Çok çöp uçan bir yer burası. Yani Ezine'ye de gitsen aynı hikaye. Bununla da ilgili mesela Avrupalı, Avrupa'dan bir şehirle böyle bir kardeş bir şey olup. Kargalar Cem Bey burada. Bozcaada'daki kargalardan esinlenip yapmıştım. Ona Gülse şaşırmıştı Avrupa yakasında. Her neyse. E...
Arkadaşlar merhabalar. Ben kahvaltıda sıklıkla tükettiğim, özellikle şu sıralar haşlama yumurtanın yanında baharatla birlikte tükettiğimde daha lezzetli oluyor. Sade yumurta yemek bir zaman sonra sıkılıyor insan. Ben de evde kaju baharatım bitmişti. Bu da benim kaju baharat baharatlığım. Gördüğünüz gibi tükettim. Epey de tüketiyorum sabahları. Şimdi tekrardan yapmak istedim. Yaparken de sizinle de paylaşmak istedim. İlk defa da sesli video çekiyorum. Biraz da heyecanlıyım. Ee, beni mazur görün. Şimdi şu şekilde anlatmak istiyorum. E, tatlı toz biber, tuz. Benim evimde dağ kekiği vardı. Ben bunu kullanıyorum. E, toz sarımsak. Bu da kişniş tozu. Bu da acı toz biber. Sarımsak tozu. Bunların tamamen toz halleri de var sanırım. Bende bunlar var bu yüzden. Bu da e, karabiber. Karabiberi biraz daha az ekleyebilirim. Ya da siz daha çok seviyorsanız daha fazla ekleyebilirsiniz. Evde neden yapıyorum?
Bilmiyorum, paketliyi almıştım. Bir zaman sonra kendim denemek istedim. Hem kendi baharatlarınızı taze olarak bildiğiniz yerlerden aldığınızda sanırım daha lezzetli olabilir diye düşündüm. Denemek istedim. Siz de isterseniz denersiniz. Şimdi başlayalım. Ben genel malzemeleri birer tatlı kaşığı şeklinde ekledim. Siz damak lezzetinize göre arttırıp azaltabilirsiniz. Belki kiminiz kişniş sevmezsiniz. Ya da e, kekik biraz daha baskın olduğu için ben onu biraz daha az kullandım. Kişniş aslında çok güzel, asıl kajun baharatını tamamlayan bir faktör. Nasıl isterseniz. Şu iri olan sarımsak tozunu ekliyorum öncelikle. Tuzumu ekliyorum. Çünkü baharatları bence e, tatların birbirine geçmesini sağlıyor. Bir de kekiğimi ekliyorum. Bunları ilk önce ezip toz haline getirmek istiyorum. Kokular gelmeye başladı. Bu şekilde görünüyor. Daha da ezeceğim. Olabildiğince ezdim. Zaten tamamen ezilmemiş olsa bile baharatlar birbirlerinin tatlarını alırlar. Sarımsak tozundan ekliyorum. Bu da iri taneli olduğu için bir sürede bununla harmanlıyorum. Ezme işlemi biraz da tatların birbirine geçmesini sağlıyor. Sizi sıkmamak adına e, ben kendim bir iki dakika böyle devam edeceğim bu işlemi. Evet, bu işlem de bitti. Şimdi kişnişimi ekliyorum. Acı toz biber. Bunları ölçülü ekleyeceğim biraz. Belki fazla gelir. Karabiberim. Bu yarım çay, ay pardon, yarım tatlı kaşığı kadardı. Yani çok tepeleme değildi. Şimdi bu şekilde harmanlayacağız. Rengini kırmızı istiyorum. Kırmızı görünsün. Biraz kaşıkla yardımcı olayım. Çok yeterli kırmızılıkta değiller. O yüzden Toz biberlerimin tamamını ekliyorum. Biraz daha bile ekleyebilirim. Ben biraz daha koyu kırmızı halde seviyorum. Şöyle kokular ezildikçe yayılıyor. Değil. Kasem de biraz küçük. Daha büyük bir havanım yok. Bu şekilde idare edeceğim. Şimdi hazır oldu. Ben istediğim kıvama geldi. Hatta birazcık daha ekledim kırmızı toz biber. Baharat kabıma da ekliyorum. Biraz tam ölçü gibi olmuş. Bu şekilde hazır. Kahvaltımı yapacakken size de göstermek istedim. Ben bu şekilde tüketiyorum. Bu olacak. Şimdi. Heh. Ve mayonez bu şekilde bolca ekleyip baharatını bu şekilde de tüketiyorum. Patatesle de o şekilde tüketiyorum. Denerseniz yorumlara yazın lütfen.